Herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz meme kanseri. Meme kanseri biliyorsunuz kadınlarda çok sık görülen bir kanser tipi. Fakat ben bugün genel bir bilgilendirme yapacağım. Fakat son güncel gelişmeler neler meme kanserinde, onları paylaşmak istiyorum. Son 10 yıl içerisinde meme kanserinde gerçekten devrim niteliğinde gelişmeler yaşanıyor. Eskiden cerrahi ağırlıklı olarak meme kanserinin tedavisinde yer alırken günümüzde yeni çıkan akıllı ilaçlar, yeni çıkan ameliyat öncesi tedavi biçimleriyle ve yine yeni gündeme gelen çeşitli immünolojik markerlarla meme tedavisi ciddi anlamda değişmiş durumda. Nedir bu değişiklikler? Meme kanserinde artık hastaların önemli bir bölümü ameliyat öncesi dönemde kemoterapi almaktadır. Yine bu hastalar, meme kanseri olan hastalar bir klasifikasyona tabi tutulmakta. Östrojen reseptörü, progesteron reseptörü, CERP2 dediğimiz yine bir reseptör ve Ki67 denilen tümörün yayılım hızını gösteren markerlar bu meme tümörlerinin klasifikasyonuna neden olmuştur. Ve bu klasifikasyon kabaca 4 tipte oluşmaktadır. Bunlar luminal A, luminal B, triple negatif ve CERP2 dediğimiz 4 ana grubu oluşturmaktadır. Ameliyat öncesi dönemde bu hastalar bu klasifikasyona göre neoadjuvan tedavi dediğimiz tedaviyi alabilmektedirler. Bu meme tümörlerinin tedavisi açısından gerçekten çok önemlidir. Yine daha önceki yıllarda koltuk altındaki lenf nodlarına yönelik geniş cerrahi diseksiyonlar, geniş cerrahi eksizyonlar artık günümüzde terk edilmeye başlamıştır. Özellikle sentinel lenf nodu çalışmalarının artmasından sonra bu konuda ciddi çalışmalar olmuştur. Yine meme cerrahisinde önemli bir devrim artık meme rekonstrüksiyonu yapılmadan, yani meme eğer tamamen alınırsa meme dokusu mutlaka bir rekonstrüksiyon, yani memenin eski haline benzetilmesi, eski haline, eski görüntüsüne getirilmesi hususunda bir çabanın sarf edilmesi mutlaka gereklidir. Bu nedenle silikon protezler, yine flepler, vücudun başka bir yerinden getirilen dokular meme dokusu olarak kullanılarak hastaların sağlıklı estetik görünüme kavuşmaları amaçlanmaktadır. Biz de kendi kliniğimizde bu doğrultuda meme hastalarımızı multidisipliner yaklaşım içerisinde onkoloji, radyoloji, cerrahi olarak konsey sonrası tedavilerini yürütmekteyiz.